Şurayı kale yap ya.
Bunun arkasına geçti ya beyler.
Abi solumuza yatan var mıdır? Göremedim ama uzakta.
Vardır kanka, şurada vardır.
Olabilir. Araç bak, araçla girmişler zaten.
Dediğiniz yoktur da.
Hadi hadi lütfen artık.
Kanka şu bir taneyi bitirsek bomba var mı Ufuk? Yunus.
Yok, sadece sis var.
Orada orada hala.
Sadece sis var. Gelsene kanka. Bomba attı.
Abi kulübe var ya. Kulübeye geçtik mi Ersin abi?
Olur olur. Kulübeyi de alabiliriz. Aa. Cover atmışlar. Beyler arkamda cover var.
Nerede abi?
Evin orada. Ama adam gözükmüyor ya.
Geliyorlar abi önümüzde ne yok? Gelmişler ha, sol, sola çık. Loot yapamadım. Helal abi.
Alan dışı mı onlar, yok değil mi? Değil herhalde.
Önümüzü diyorsan alandalar abi. Onlar da bizim gibi.
Ufuk bak evi görüyor musun? Yatıyor olabilir. Bak şu an o arka taş var ya.
Aynen aynen. Abi taşladı.
Aracın yanında bir yerde yatıyor olabilir.
Banko taşladı.
Abi adamlar sağlam alanda. Yani umarım bize verir ya şu alan.
Yunus sağına şimdi. Sağında farklı var hep.
Heh, mermiyi alayım. Mermiyi alayım.
Abi bıraktım.
Adam alan dışı kardeş, öleceksin ya.
Aa Ersin abi. Ersin abi burada iki kişi var.
Efendim.
Üç kişi var Ersin abi. Kulübün içinde Ersin abi.
Ne? İçinde mi?
Evet evet.
Bekle, yanıyor yanıyor. Kulübe değil mi?
Bomban var mı? Evet evet, bomban var mı?
Yok ama daha güzel bir şeyim var.
İçine attın değil mi? Tamam abi, yanıyor hepsi. Hepsi yanıyor. Hepsi öldü değil mi abi?
Yunus alsana. Cover'dayım.
Tamam aldım. Hala var içeride.
İçeride bir daha var. İçeride bir daha var Ersin abi.
Abi yanmamış abi. Tamam öldü.
Adam aldı.
Tamam aldıysa sıkıntı yok.
Alan bizde burada Ersin abi.
Süper. Bana oynayacaklar o zaman.
Tabi biz buradayız, oynayamazlar.
Ben loot'un içine gireceğim. Yunus kulübeye gireceğim.
Geç kanka, orada var ya.
Loot abi.
Dikkat et ama.
Ay burada.
Yunus Ersin abiye baksana.
Bitirecek beni. Burada.
Bakayım şansımız.
Taş arkası. Burada burada burada.
Burada önümde bekliyor bir tanesi ya.
Dur şununla bir konuşayım.
Tamam abi, sıkmıyor ama.
Zıplıyor.
Öldü öldü bu.
Kardeşim.
dört ve üç müsün bu?
Kardeşim rahat dur, rahat dur. Bitirme.
Vurmayacağım abi, gel gel abi gel gel tamam vurmayacağım vurmayacağım.
Ufuk kanka.
Bitirme lan.
Pardon pardon vallahi pardon, özür dilerim.
Ya dört x takıyorum.
Yunus.
Bitirmeyeceğim vallahi bitirmeyeceğim vallahi bitirmeyeceğim. Dur dur.
Geçiyor Yunus.
Yunus vurman lazım. Yunus vurman lazım.
Sakin ol. Canlı helal lan.
Kardeşim. Gel diyor. Tamam neyse.
Memo koruyamadınız mı orayı?
Abi ayağını görecek, ayağını görecek. Diğer tarafa geçsene.
Adam geldi mi oraya kanka?
Aynen orada orada. İki orada, biri solda.
Boost'unu fullesene Yunus.
Bu yok ki.
Al. Attım.
Abi dört x çekiyordum ya. Kar var.
Sol geliyor.
Abi alan alan alan. Buz koymanız lazım. Buz koy Yunus. Koş koş koş.
Bomba geldi abi.
Kanka ileri koy. Bir ileri.
Daha ileri atsaydın keşke Yunus. Sola açılman lazım Yunus.
Sol üsttekini alman lazım.
Yunus.
Yunus buz at, buz at.
Solda adam.
Canını bas Yunus, canını bas.
Bak.
Helal budur be.
Helal oğlum.
Ay. Söz verdiğimiz gibi adamım.
Abi
dörtte dört.
beş var verdim abi.
Ne?
yirmi beş puan.
yirmi beş puan versin ya. Ay.
Abi çünkü şey ya yüksek. Ya.
yirmi beş puan harbiden. yirmi beş puan verdi.
Evet, sen bu iş.
Sıra seksen beş. Sen biliyorsun bu işi ya.
هم اثنين اللي هناك بس.
قدامنا قدامنا هم جماعة.
هم اعطيني من اللي معك شوي من المربعات.
ما بتقدر تسوي أكثر من ثلاث.
فاشل على إبليس ما يخطي.
أنا في السيارة.
تعالوا خذ خذ هذا اعطيتك. هذولاك جالسين يبشون علينا. ها.
هذول بشر منيح.
باش هذول في السيارة اللي فيورا باش.
عبوا نيدات على السريع، عبوا نيدات.
يا أخي ليش مش هذا؟
ذاك راح يموت بال zone مافيا، اقتله اقتله اقتله، راح يموت بال zone.
شلون هذا؟
مكلش انت مكلش.
هسه بتقدر تفنشه مافيا.
ما أقدر.
هذا ورا الكفر ما تقدر تشيله من ورا الثلج.
واحد نوك.
سوي كفر مافيا.
يا أخي هون كم دور؟
وين صاروا؟
ما بعرف، قدام على ثلاثمية وثلاثين تقريبا.
طلع طلع مافيا طلع.
بعده هنا تحت. ها؟
اه يا
لا شالوكم.
آه.
الله.
يا رجل شلون؟
ما قدرت أحط كفر، ما, ما عندي الثلج.
لا ليش كفر؟ شيله مدمجه.
بعدين
أنا ما عليه
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Ne varsa bombanat. Sağ taraf bize ateş ediyor beyler. Sağ tutsanıza ya. Oy helal sana. Kanka onun canı yok. Bitti mi?
Oyna oyna.
Benim canım yok.
Duruyordur abi.
Belki birdir abi.
Bitmiş. Sağ taraf kaldı, sağ taraf.
Tamam ölmüşler ölmüşler ölmüşler.
Kanka sağ taraf kaldı, onlar geliyor.
بلعت واحد اوم.
تمام تمام، هم بالبيوت ها.
فايتين مع ناس.
هذول يسار يسار.
أيوه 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 آه يسار شفتهم.
فوق الجبل فوق.
Cover cover سوي cover. يا راح تنفجر، لا تروحون على السيارة.
هو cover.
فجأة فجأة
Ya فجرت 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 فجرت.
يا الله.
بشة ويمين. يوسف راحت بالنار.
مو مشكلة، ما عندي أنا cover، ما عندي الثلج.
بدري ليش رحت على المولوتوف؟
الجيم هني يشيلونه حرام.
اي بس ليش؟